Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on sekiz Nisan iki bin yirmi bir şans topu çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Siz de şans topu sonuçlarından her hafta e, çarşamba ve pazar günleri çekiliş açıklanır açıklanmaz anında haberdar olmak ve öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. bir, üç, yedi, on sekiz, yirmi artı sayımız da dört olarak belirlendi bu çekilişte. Ee, şans topu çekilişimizde bildiğiniz gibi beş artı bir bilenler büyük ikramiye kazanıyor. Onun dışında bir artı bir bilseniz bile ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. Umarım istediğiniz sayılar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.